Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız. Ben Fuat. Bu yayınımızda Fransa gündemine göz atıyoruz. Bugün yedi Eylül iki bin yirmi beş. Haydi şimdi Fransa'daki önemli gündem başlıklarına şöyle bir bakalım. Başlayalım. Şu sıralar Fransa'da Seine-Saint-Denis bölgesi oldukça tartışmalı bir olaya sahne oluyor. Burada bir polis memurunun bir genci tokatlayıp üzerine tükürdüğü anlara ait bir video sosyal medyaya taşmış durumda. France Info haberine göre görüntüler geniş çapta yayıldı ve Paris Emniyet Müdürlüğü yetkilileri arasında ciddi bir tepkiye yol açtı. Bu olay ülkede emniyet teşkilatına yönelik eleştirilerin yeniden alevlenmesine sebep oldu. Valilik şimdi olayla ilgili detaylı bir soruşturma yürütüyor. Evet, Fransa'da konuşulan bir başka mesele de Le Figaro gazetesinde genişçe ele alınan Carlo Acutis'in azizlik mertebesine yükselmesi. İtalyan genci on beş yaşında lösemi sebebiyle hayatını kaybetmişti, ancak bahsi geçen bedeni hala bozulmamış bir şekilde korunduğu için dikkat çekiyor. Papa Leon on dört tarafından büyük bir törenle bugün ilan edilen karar, Fransa'da dini camialar arasında büyük bir merak uyandırdı. Gelelim yurt dışından gelip Fransa gündeminde de genişçe yer bulan haberlerden birine. Arjantin'de bir dönemin simge isimlerinden Rosa Roisinblit yaşamını yitirdi. Le Figaro'nun haberine göre bin dokuz yüz on dokuz doğumlu Roisinblit özellikle askeri diktatörlüğe karşı verdiği mücadeleyle ve Mayıs Meydanı Büyükanneleri hareketindeki rolüyle biliniyordu. Kendisi yüz altı yaşında hayatını kaybetti. Bu olay yalnızca Arjantin'de değil, uluslararası medyada ve elbette Fransa basınında da yankı buldu. Son olarak yine Le Figaro'da dikkat çeken bir gelişme var. Ülkede ünlü bir anestezi uzmanı olan Frédéric Péchier hakkında ciddi suçlamalar nedeniyle büyük bir dava başlıyor. sekiz yılı aşan bir soruşturmanın ardından kendisinin otuz zehirleme vakasıyla ilişkisi inceleniyor ve on iki kişinin hayatını kaybetmesinde rolü olduğu düşünülüyor. Bu dava dört ay sürecek ve sonuçları merakla bekleniyor. Evet, bugünkü haber turumuz burada sona eriyor. Radyoların en fasonunda Fransa gündemini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim, hoşça kalın.
Fason Radyo.